devam ediyoruz. Diyor ki evladım, anayı ve babayı ganimet bil, onlara saygı göstermekte ve hatırlarını hoş etmekte kusur etmeyip tecrübe ve nasihatlerinden istifade et. Arkadaşlar anne baba candır. Bak hep söylüyorum size. Annenizin, babanızın hayattaysa kıymetini bilin. Niye biliyor musun? Çoğu bakıyorum anası babası ölmüş. Biz böyle bazen kardeşlere bakıyorum. Az çok da biliyoruz kimin anası kimin babası yok. Vefat etmişlerden bahsediyorum. Bakıyorum hemen çocuk böyle başı düşüyor, işte duygulanıyor, işte göz böyle şöyle bir şeyler yapıyor. Niye? Anası ya anası ölmüş ya babası ölmüş. Ben ana deyince adamın içi parçalanıyor. Ben baba deyince adamın içi parçalanıyor. Belki de dünyadayken ne anasının ne babasının kıymetini bildi. Ama kör ölür badem gözlü olur muhabbeti olmasın diyorum ben size. Bu dünyadayken ananızın babanızın kıymetini bilin çünkü bir insandan, Müslüman olarak bahsediyorum, annesi babası razıysa Allah da razıdır. Bir insandan anası babası razı değilse Allah da ondan razıdır. Ama İslam çerçevesinden bahsediyorum ha. Hep söylüyorum bunu. Ben oğluma hakkımı helal etmiyorum. Niye? Geçen gün rakı al dedim, rakı almadı bana. Yazıklar olsun sana diyor. <laughs> Ya cikit lan. <laughs> Allah Allah. Bak Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı'nın bununla alakalı çok güzel bir sözü var. Bir kadın demiş ki kızına çarşafı çıkar yoksa sana sütümü haram ederim. Ne demiş Efendi Hazretlerimiz biliyor musun? Kuddise Sırrı. Sütü bozuk demiş. Ya sen kimsin ya? Tam anasın da kardeşim, sen İslam çerçevesinde anasın yani. Çarşafı çıkar. Sen ana değilsin. Sen ana mana değilsin, haberin olsun. Diyor ki evladım, iyi bir üstadı baba yerinde tut. Ona karşı baban olduğun gibi sevgi ve saygı besle. Bak baba ne kadar önemli biliyor musun? Aslında babalarla alakalı hususi bir sohbet yapmak lazım. Hep herkes anneden yürüyor. Tabii anne kutsaldır, ona bir şey demiyoruz. Ama hep babalar böyle ikinci plana atılmaya çalışıyor arkadaşlar. Baba da candır. Babanın duası nasıl biliyor musun? Bir babanın duası bir diyor peygamberin ümmetine yaptığı dua gibidir. Sen ne zannediyorsun babayı ya? Babanın duasıyla Allah Celle Celaluhu arasında perde yoktur. Her duanın perdesi vardır. Perdeyi geçmeden Allah'ın dua makbul katına ulaşmıyor. Ama babanın duası direkt ulaşıyor. Dikkat et. Diyor ki şimdi ana babadan bahsediyoruz da yani şimdi öyle ana babalar da var kardeşim, adamı evinden köyünden soğutuyor. Çoluğunu çocuğunu kendine düşman ediyor. Diyor ki çocuğa güzel bir ad koymak evladın baba üzerindeki haklarıdır. Bak şimdi babanın evlat üzerindeki haklarındandır. Mesela çocuğuna güzel ad koyacaksın kardeşim. Hep söylüyorum. Bak şimdi bununla alakalı zaten şeyler de var. Ee, yasalar da çıktı. Kolaylıkla artık mesela mahkemeye başvurup ismini değiştirebiliyorsun. Değiştir kardeşim. Ama diyor yıllardır bana diyor bilmem ne diyorlar. Abi yıllardır diyorlar da ismini değiştir. Yani kötü, kötülemek için konuşuyorum da satılmış diye isim var. Kardeşim satılmış diye isim olur ya. Ya Allah aşkına ya.
Döndü, geldi, yattı, yatmadı, dağ, taş, ada, su. Bu ne abi ya? Uzay, Neptün, ne ettin, ne yaptın <laughs> abi? Bu ne ya? Hakikaten bu nedir abi ya? Böyle isim mi olur? Gözünü seveyim ya. Bak şimdi hadis-i şerife bak. Allah Celle Celaluhu Habibimin ismine olan Müslümanı azap etmeye haya ederim buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki üç oğlu olup da, aranızda üç tane oğlu olan var mı arkadaşlar? Üç tane oğlu olan yok mu? Allah nasip etsin. Oğlu diyorum da ne kızı, mübarek adam. Ya sen bir dur kardeşim, kız deyip duruyorsun ya. Kız varsa Ayşe, Fatma, Hatice, Rukiye, Sümeyye. Dua mı? İsmini yazdır Yusuf'a, size dua edelim. Ya sohbeti bölme şimdi ya, mübarek adam ya. Diyor ki, üç oğlu olup da birine benim adımı vermeyen diyor cahillik etmiştir diyor Muhammed Mustafa. Taberani'de geçiyor aleyhisselatü vesselam. Kesin yine linçleyecekler beni. Hoca hoca konuşuyorsun da diyor. Benim oğlumun ismi Ahmet. Ahmet de peygamberin isminde konuşuyorsun. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Dört. Allahümme salli aleyhi. Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dört ismi şerifi. Daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sürü ismi var ama bunlar kullandığı isimler. Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak şimdi bunu söylüyorum. Ondan sonra yine linçliyorlar. Umurumda değil ama ben hadis-i şerif okuyorum. Bana ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sizden birinizin üç tane oğlu olsa, üçüne de Muhammed ismi koysa bunda bir behis yoktur diyor. Bak hep söylüyorum. Hadis-i şerifte ne geçiyor? Hadis-i şerif ya, kaynağı sağlam. İsmi diyor Muhammed olan cehenneme girse bile diyor isminin isminden sebep diyor ilk çıkacak isim o. Azabını, günahkar ismi Muhammed ama öyle yok mu? Var. Adamın adı Muhammed, haşa ve kella günahtan başını kaldırmıyor. Ama sırf onun diyor isminin hürmetine Allah Celle Celle onun diyor azabını verir, günahını çeker ama diyor cehennemden ilk o çıkar. Muhammed böyle. Acayip bir isim kardeşim Muhammed. Koyun ya. Oğlunun ismine korkmayın. Ama diyor mami diyorlar diyor. Ay maminize tükürün. Mami ne ya? Mami. Mumya filmi mi çekiyorsun oğlum? The Mummy. Sinemalarda. Ama diyor şimdi diyor Muhammed koyacağım. Muhammed diyor çok ağır isim. Tarttın mı oğlum? Kaç kilo geliyor? Muhammed çok ağır isim. Oğluma diyor Muhammed koyarsam diyor küfür ederler. Ulan oğlum haşa ve kella bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sekiz milyar adam altı milyar adam küfür ediyor be. Ne yapalım şimdi? Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sabah akşam küfür edeceklerini bilmiyor muydu? E biliyor, ne konuşuyorsun sen ya? Taşıyamaz. Sırtında mı taşıyor?
Okulda diyor küfür ederler. Ya abi küfür edenin günahı sana ne ya? İyi küfür edecekler de o zaman adımızı değiştirin. Ben de adımı Hüseyin koymayayım o zaman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği torunlarından. Çok seviyordu, aşırı seviyordu. Öpüyordu, kokluyordu, kucağına alıyordu, sırtına alıyordu. Hutbede kucağında hutbe veriyordu Hazreti Hüseyin Efendimiz'e. E ne yapayım, adımı değiştireyim? Şimdi bana küfür ederler. Elhamdülillah adımla gurur duyuyorum. Elhamdülillah. Arkadaşlar oğlunuz olsa adını Muhammed koyun. Değilse bile değiştirin. İkoncan, Tikican, Berke, şimdi Berkecan da demek istemiyorum şimdi. Yine Berkecanlar bize gelecek de kardeşim yani. Berkehan da koyma. <laughs> Allah Allah. Muhammed koy ya. Muhammed koy. Ahmet, İsa koy. İbrahim koy. Yusuf koy, Yunus koy, Peygamber ismi koy. Ebu Bekir koy, Ömer koy. Ama şimdi öyle diyorsun da bizim hanımın akrabaları ona karşı. Bizim rahmetli dedemizin ismi Mırtaza'ydı, Mırtaza koydu. Arkadaşım Mırtaza diye isim yok. Murtaza güzel isim aslında. Ama öyle bir hale getirdiler ki Murtaza Allah mübarek isim ha, bereketli isim. Sen ne zannediyorsun? Murtaza güzel isim aslında. Ama öyle hale getirdiler ki bak adam oğluna Murtaza ismi koyamıyor. Murtaza güzel isim. Ama işte diyor ki çocuğu güzel terbiye evladın babasındaki haklarındandır. Babanın evladına hakkındandır. Evladınıza ikram edin. Onları edepli terbiyeli yetiştirin. Allah Allah. Çocuğu terbiye etmek torunlara sadaka vermekten daha sevaptır. Arkadaşlar çocuğunuzu nasıl yetiştirirseniz o çocuk öyle olur. Aslında yetiştirmene gerek yok. Sen nasılsan çocuğun öyle olacak kardeşim. Ben sana açık konuşuyorum. Çocuğun evde seni namaz kılarken görürse namaz kılar. Evde sen namaz kılarken görmezse o çocuk namaz kılmaz. Hep bu örneği veriyorum. Elinde sigarayla oğlum bu sigara içme çok zararlı dersen he he der baba, arkasından sigara yakar. Lan bana diyorsun kendi sigara içiyorsun çok konuşma der. Ben şimdi burada arkadaşlar namaz kılarken sağa sola bakmayın. Yapmayın edepsizlik desem namaz. Değil mi? Sohbette bu dedim. Namazda benim gözler böyle. Hmm, tamam o da gelmiş tamam. Ben böyle şimdi adam demez mi? Ulan az önce sen ne dedin? Ne konuşuyorsun demez mi? Der, tesir olmaz. Tesir olsun istiyorsan ilk önce sen amel edeceksin. Rabbim amel edenlerden eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.